Kadın sünneti yaşadın mı? Hepinize merhabalar. Afrika Kızı kanalıma hoş geldiniz. İyi misiniz bugün? Merak etmeyin, bu kanalda herkes çok iyi olacak değil mi? Pozitif olalım sadece. Evet, bu videoda ne hakkında konuşacağız? Size neler neler göstereceğim. Evet, size Kamerun'daki geleneksel dansı göstereceğim. Gerçekten çok böyle heyecanlıyım. Çünkü çok güzel olacak. <laughs> Gerçekten, ama biraz üzülüyorum. Çünkü kadın sünneti hakkında da konuşacağız. Gerçekten biraz böyle sinirliyorum. Böyle bir şey yapılmaz değil mi? Evet. Şimdi gidiyorum. Gördüğünüz gibi yoldayım şu anda. Köydeyim. Yolumda hala görüyorum. Nerelisin? Afrika'nın neresindesin? Böyle bir şey. Kamerunluyum. Orta Afrika'da. Şimdi köydeyim. Şehirde değilim. Gördüğünüz gibi köydeyim. Efle. Bakın. Bu videoyu başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Tüm bildirimlerinizi açmanız gerekiyor. Böylece paylaşacağım yeni videomu kaçırmayacaksınız. Kadın sünneti yaşadın mı? Ama söylemeden önce size biraz böyle bir küçük bir şey anlatacağım. Kadın sünneti nedir? Kadın sünneti. Aslında daha önce ülkem hakkında konuşuyorum. Çünkü ülkemde böyle bir şey yok şimdi. Böyle bir şey yok. Aslında köyümde böyle bir şey yok. Belki başka köyde kadın sünneti hala devam ediyor. Ama köyümde böyle bir şey yok. Arkadaşlar, daha önce insanlar neden kadınlara sünnet yapıyorlardı? Neden biliyor musunuz? Anneannem bana biraz anlattı. Daha önce sanki onun annesi bunu yaşadı, yoksa onun anneannesi yani. Biraz böyle çok önce yani bunu yaşıyorlardı. Evet, ne söyledi bana? Aslında özellikle Müslümanlar bunu yapıyorlardı. Neden? Çünkü kız evlenmeden önce ona böyle bir şey yapıyorlardı. Ondan sonra evde onun eşime böyle saygı olacak diye, böyle inatçı olmayacak diye, ama Çok tuhaf değil mi? Yani bir kişiye sünnet yapıyoruz. Sadece çünkü belki inatçı olacak. Böyle bir şey çok kötü. Olmaz yani. Aslında olmaz. Böyle çok yani inatçı olmayacak diye. Ama aslında kadınlara sünneti yaptıktan sonra onlar nasıl oluyorlar biliyor musunuz? Obje gibi oluyorlar. Obje gibi oluyorlar gerçekten. Ama neyse, bu bir şiddet. Devlet ne diyorlar şimdi? Biliyor musunuz? Afrika'daki bazı ülkelerde hala yapmaya devam ediyorlar. Çünkü biraz araştırmalar yaptım. Hala yapmaya devam ediyorlar. Biraz üzülüyorum çünkü yani şimdi dünyayı gelişmesi için böyle bir şey yapmalıyız değil mi? Neden hala yapıyorlar? Devlet ne diyor? Yani herkes susuyor. Sizce böyle bir şey olur mu? Olmaz zaten. Olmaz, gerçekten olmaz. Bana göre böyle bir şey yaşamadım. Böyle bir şey yaşamadım. İnşallah başımıza gelmeyecek. İnşallah. Gerçekten biraz konuşurken korkuyorum. Çünkü bir arkadaşım var. Onun annesi sanki bunu yaşadı. Yani ama o Kamerunlu değil. Onun uyruk hakkında konuşmayı istemiyorum. Çünkü hani istemiyorum. Ama o Kamerunlu değil. Aslında size bir şey söylemek istiyorum. Çok sadece merakla. Türkiye'de böyle bir şey var mı? Çünkü Türkiye'ye gelmeden önce çok yanlış bilgiler aldım. Türkiye hakkında çok yanlış bilgiler. Mesela Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye böyle savaşçı bir ülke sanıyordum. Yani insanlar bana diyor ki yok, Türkiye'de savaş var. Türkiye'de şey var. Ne var? Deprem, çok deprem var. <laughs> Yani böyle bir şey söylüyorlardı. Türkiye'de kadınlara sünnet yapıyorlar. Ama Türkiye'ye geldikten sonra ben anladım ki neden Türkiye hakkında kötü konuşuyorsunuz ki? Böyle bir şey <laughs> çünkü çok sevdim yani. Memnunum. Gerçekten çok sevdim. Yani boşa, yani Türkiye hakkında boşa konuşuyorlardı. Evet, yani yorumda bakabilirsiniz. Türkiye'de kadın sünneti var mı? Biraz böyle merak ediyorum. Ama neyse, böyle bir şey yapılmaz değil mi? Yapılmaz. Gerçekten yapılmaz. Biraz bu soruyu cevaplamayı istiyordum.
Bir kız Türk arkadaşım vardı. Anadolu'dan geldi. Bana hep bu soruyu soruyordu. Trésor, kadın sünneti yaşadın mı? Trésor, Afrika'da kadın sünneti var mı? Ben diyorum yok. Benim ülkemde yok. Bana hep yalan yalan söylüyorsun Trésor. Çünkü ben internette gördüm Afrikalılara kadın sünneti yapıyorlar. Onların hepsi, ben çok şaşırdım. Bu yüzden bu videoyu biraz çekmeyi istedim. Neyse, şimdi unutalım mı? Şimdi daha iyi, daha ilginç bir şeye geçelim mi? Çünkü bu video normalde sadece size Kamerun'daki geleneksel dansı göstermeyi istiyordum. Neyse, biz Kamerun'da çıplak dans etmiyoruz. Ama biliyor musunuz? <laughs> Gördünüz mü? Afrika'daki bazı ülkelerde kızlar çıplak dans ediyorlardı. Hatta benim ülkemde bile daha önce insanlar çıplak dans ediyorlardı. Böyle geleneksel bir dans tuhaf geliyordu. Çünkü neden bir kız çıplak dans edecek ki? Normal mi? Yani daha önce çıplak dans ediyorlardı. Annem bile, yani anneannem, sanki evet anneannem çıplak dans ediyordu. Bana söyledi. Yani gerçekten başıma gelmedi. Çünkü anneannem yaptı. Yani ben de yapabilirdim ama neyse <laughs> yapmadım. İnşallah yapmayacağım böyle bir dansı. Bazı ülkelerde hala var. Trésor, çok konuşuyorsun. Şimdi <laughs> gidelim mi? Size dansımız göstereceğim. Ama biraz şüphem var. Çünkü biliyorsunuz hala korona var ya. Hala var ve bilmiyorum. Belki çünkü dans ederken yüzlerce insanlar geliyorlar. Çünkü şimdi dünyada büyük bir hastalık var. Hani bilmiyorum, belki bu sene dans etmeyeceğiz. Yani biraz şüphem var ama neyse gidiyorum. Evden çıktım bunun için. Size Kamerun'daki geleneksel dans göstermek için yani göstereceğim, gideceğim. Onlar yapmıyorlarsa bile size göstereceğim. Biliyorsunuz önceki yıl Kamerun'daydım. Biliyorsunuz zaten ben Türkiye'ye sadece bir yıldır yaşıyorum. Yani Kamerun'daydım ve çektim. Videolar çektim. Yani yapmıyorlarsa bile bu sene size göstereceğim. Önceki sene nasıldı? Yani merak etmeyin, size göstereceğim. Gidelim mi? Biraz taksi alacağım. Gerçekten taksi alacağım. Çünkü yol biraz uzun. Şimdi kapatıp hemen dans yerinde görüşelim mi? Hadi.
Bu dansı kralın adını verdikten sonra ediyorlar. Yani köyümde krallar hala var. Yani her köyümüzde bir kral var. Biraz İngiltere'de gibi. Şimdi onlar kim? Onlar geleneği koruyuculardır. Bir de onlar kim? Köyün ileri gelenleri. Yani çok önemli bir insan. Onlarla yani herkes onlarla konuşamıyor yani. <laughs> Biraz böyle çok önemli insanlar benim köyümde. Bu yüzden böyle bir kıyafet giyiyorlar. Yani sadece böyle bir insan giyebilir yani. Şimdi ne yapıyorlar? Bir kişi öldükten sonra bir dans ediyorlar yani. Dans etmeye gidiyorlar şu anda. Dans ediyorlar bir kişi öldükten sonra. Ama önemli bir kişi öldükten sonra bu dans yapabilirler. Sadece önemli. Mesela onlar gibi bir kişi öldükten sonra böyle bir dans yapıyorlar. Bu biraz geleneksel bir şey.
Ça nous a mouillé complètement.
Ya çok kötü ya. Ben 1,5 saatlik bir yolculuk yaptım. <laughs> Geldiğimde yani hastalık yüzünden, korona yüzünden dans etmediler bu sene. Yani çok böyle ay çok sinirleniyorum ama size gösterdim. Gördünüz mü nasıldı? O zaman like tıklamayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Çünkü şimdi eve geri dönüyorum. Yani duş alıp biraz dinleyeceğim. Çünkü gerçekten çok yorgunum.
Boşa evden çıktım. Yani bu sene yapmadılar ama like tıklamayı unutmayın. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Canımsınız. Başka videomuzda tekrar görüşelim mi? Hadi hadi. Bye bye.